Merhaba arkadaşlar. Ee, Google Play Console üzerinde yeni bir e, oyunumuzla ilgili veya uygulamayla ilgili e, güncelleme yaptığımızda Android on iki ile ilgili bu şekilde bir hata alıyoruz. E, bunun nedeni de daha alt sürümlerden, yani Android on, on birden on ikiye geçmek istediğinizde Exported ile ilgili bir hata veriyor. Bunun çözümünü göstereceğim. Ben e, Unity oyun motoru üzerinden e, göstereceğim bunu. Unity kullanıyorum. Şu an e, ekran, bu ekran Unity'ye ait. Görmüş olduğunuz. E, sol tarafta e, proje menüsünde Asset e, klasörünün altında Plugin, Plugin'in altında Android, Android'in altında Android Manifest dosyasını açıyoruz. Evet. Şu şekilde. E, bu dosyanın içerisinde bazı eklentiler yapmamız gerekiyor. Onu gösteriyorum. Buraya şu eklentiyi yapıyoruz arkadaşlar. Android Exported True. En sonunda da şu işaretten e, bir tane ayraçımız olacak. Ona dikkat edelim. İki tane oluyor. Bu şekilde dosyayı güncelliyoruz. Mutlaka kaydediyoruz. Kaydedip çıkıyoruz. Daha sonra tekrar Unity ekranına dönüyoruz. Burada e, build kısmı var biliyorsunuz. Build setting'ten e, tekrar e, çıktı aldığımızda bunu düzeldiğini göreceksiniz. Ben de bu sorun bu şekilde giderildi. E, bazı e, programlarda veya oyunlarda bu dosyayı bulamayabilirsiniz. Bu dosyada yine e, build e, setting menüsünün içerisinde burada arkadaşlar player setting bölümü var. Onu tıkladığımızda şöyle yeni bir ekran açılıyor. E, burada şu görmüş olduğunuz build seçeneklerinin altında, yani publish setting altında e, custom main manifest dosyası var. Bu tiki e, eklediğinizde sol tarafa asset klasörünün altına e, Android manifest dosyası geliyor. Yoksa gelmez. Bazılarında var, bazılarında yok. Bunu seçerseniz sol tarafa geliyor. Çözüm bu şekilde arkadaşlar. E, export hatası giderildi. E, sorularınız varsa aşağı yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.